Merhaba arkadaşlar, fırında sütlaç nasıl yapılır size anlatacağım. 2 su bardağı pirinç, 8 su bardağı su. Lazerimizi alıyoruz. Lazerimizden alıp soğumasını bekliyoruz. 4 litre sütümüzü kaynatıyoruz. Şimdi soğuyan pirincimizi sütümüze katıyoruz. 6 yemek kaşığı nişastayı bir kaba katıp üstüne 1 su bardağı su katıp karıştırıyoruz. 4 paket vanilyamızı katıyoruz. Karıştırıyoruz. Nişastalı suyumuzu katıp karıştırıyoruz. 180 derece 20 dakikalık fırınımıza katıp kapatıyoruz. Piştikten sonra dolabımıza alıp soğumasını bekliyoruz.